Sen sor, ben cevap.
Evet abi. Evet Kadir abi.
Bu 1 tonluk süt tankı.
Süt tankı 1 tonluk.
Süt soğutma tankı.
Süt soğutuyor.
Yani 3-4 gün civarında sütü soğuk tutuyor. Aynı zamanda kantarı var altında. Kaç litre süt olduğunu gösteriyor. Üstünde de bilgisayarı var. Efendim, bilgisayardan takip ediyor. Yani hayvanı olan insanlar bu tankla rahat ediyor. 3-4 gün muhafaza edebiliyorlar sütlerini.
Evet.
Bunu işte depomuz bura. Geliyor, buraya indiriyoruz malımızı.
Evet.
Bunlar 125 litreden 5 ton, 10 tona kadar olan tanklarımız var. Arabamız yetersiz kaldığından dolayı bu düz araba şey yaptık. Düz olması gerekiyor. Düz gitmesi, rahat etmemiz için.
Evet, evet.
Şimdi bunlar müşterimize gidiyor.
Nereye gideceğiz? Beraber
Beraber de gidelim. Ağcalı'ya gideceğiz. Senin memleketine gideceğiz.
Ağcalı'ya mı? Benim memlekete gidelim.
Seninle de beraber gidelim hemen. Gezerek. Ondan sonra.
Şimdi bir tane mi?
Kayseri'ye gidiyor.
Ha, o da Kayseri'ye gidiyor.
O Kayseri'ye gidecek.
Şimdi bir tane mi yüklüyoruz buna?
Bir tane yetiyor, tamam.
Bir tane yetiyor, tamam.
Serkan şeye var mıydı? Koçcağız'a da vardı oğlum bir tane. Ne oldu lan? Ha? O gelmedi mi? Tamam. Ne zaman gelecek onlar? Şu karşıda gördüğümüz bidonlarda bu sağımhaneler var. Sağım üniteleri kuruluyor. Gel içeri.
Evet, evet.
O bidonlar bu tankları temizliyor. Aynı zamanda sağımhanenin sistemlerini temizliyor. Kendi otomatik temizleme ilaçları bunlar. Şunlar otomatik fırça. Aha örneği burada.
Örnek burada.
Bunlar duvara asılıyor. Hayvan geliyor, kendi kendini kaşıyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Kendi kendini tımar ediyor. Yani hayvancılığa hizmet veriyoruz biz burada.
Abi sen ne kadar güzel bir iş yapıyorsun.
<laughs> Yani
Daha ben dükkanda da çekim yapmadım ama orada da süt sağımı ile ilgili makinalarınız var.
Şimdi, dükkanda da süt sağma makinelerimiz var. Orada her şeyimiz var. Yedek parçalarımız var. Eski makineleri tamir ediyoruz.
Evet.
Onları orada göstereceğim size.
İnşallah, inşallah.
He.
Çok güzel, çok güzel.
Şimdi Şimdilik burası bu kadar.
Evet, şu anda biz sevgili dostlar neredeyiz? Gergeme'deyiz şu anda. Gergeme'de bu bulunduğumuz bölge şöyle kaplanların malikaneleri var.
Kaplanlar.
Ondan sonra aslında burası da kendi içinde bir mahalle.
Evet.
Ondan sonra şimdi Kadir abim de şöyle anlatayım ben size. Ben biraz tarihçi cihetiyle konuşayım. Bünyan'ımızın en köklü ailelerinden bir tanesi ve aile büyükleri biliyorsunuz Bünyan tarihinde özellikle milli mücadele kahramanlarını da çıkarmış bir aileden bahsediyoruz.
Evet, Hacı Osman Kaplan dedemiz.
Hacı Osman Kaplan. Geçen fotoğrafını yayınladık, gördünüz.
Haçı'nın fethi. Evet, Haçı'nın fethinde yani askeriyle beraber olup Açından düşmanı silip atan kahramanımız benim dedem olur.
Evet. Aynen öyle. O Allah gani gani rahmet eylesin.
Hacı Osman Kaplan. Atatürk'ün hatırası olan silahımız da hala şu evimizde duruyor.
Durur mu? Oo, İnşallah bir gün de onu çekeriz.
Evet, taş evde durur. Burada durur.
Bir gün de onu çekeriz.
<laughs>
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi ne yapıyoruz? Biniyoruz arabamıza, dükkana gidiyoruz. Dükkanda biraz tanıtım yapalım size.
Dükkana mı gidiyoruz? Oradan geçelim.
Oradan da Ağcalı'ya geçelim sizinle beraber.
İyi hadi abi.
Olur mu?
Tamam olur.
Orada da indirelim tankımızı.
Tamam hadi bakalım.
Peki.
<laughs>
Gidiyoruz. Ağcalı yolundayız.
Evet. Evet. Ağcalı yolundayız.
Evet.
Tankımızı götürüyoruz. Evet.
İnşallah şöyle bir 20 dakika sonra, 15-20 dakika sonra orada oluruz.
İnşallah inşallah. Boğaz'a doğru da geliyoruz mu? Ne yaptık? <laughs>
Arkadaşlar da kalabalıkla orada bekliyorlar bizi.
İndireceğiz orada.
Şimdi orada hep beraber indireceğiz. Forkliftle yükledik, kolayca yükledik ama orada biraz zorlanacağız. <laughs>
<laughs> Evet şöyle Boğaz'a doğru da geldik. Az kaldı Boğaz'a da. Evet bu arada sağ cenahta su var galiba. O yüzden değil mi abi?
Evet, sağ tarafta yeşillik var.
Yeşermeye başlamış. Bayağı bir yeşillik olmaya başlamış.
Orada kanal var. Kanal su akıyor orada.
Evet.
Çok güzel su var orada.
Evet. Aslında bu yol da ne kadar güzel değil mi abi ya?
Evet.
Aslında zamanında şu yollar açılabilirmiş ya. Hiç yani gelişli gidişli yapılabilirdi. Bu yol çok güzel bir yol.
Bu yolu Malatya yoluna bağlayacaklar da Ekrek'te orada bir yere takıldılar.
Evet.
Orada biraz sorunlu bir yer varmış galiba. Sorunlu çöküyormuş. Ora biraz zorlamış. Çok dolgu yapmışlar, şey yapmışlar ama yine de çöküyor falan dediler.
Evet.
Ora bayağı uğraştırdı yani. Orayı bir yapsalar Malatya yoluna bu yolu bağlayacaklar.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Yoksa bizim yolumuzu çok methediyorlar yani bu yolu.
Bu yol
Bu yol gerçekten çok fazla bir rampada barındırmıyor.
öbür taraftan iyi bura.
Öbür taraftan iyi değil mi?
Evet, az bir yer ya, şöyle bir 3-4 kilometre bir yer kaldı yani. Orada takıldılar yani.
Ekrek'te değil mi?
Ekrek'te.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Köprübaşı. Şimdiki ismi Köprübaşı.
Köprübaşı'da. Köprübaşı'nda evet. Evet biz de Boğaz'a geldik. Dünyanın meşhur Boğazı.
Evet, meşhur Boğaz.
<laughs> Evet, Pınarbaşı'na 53, Malatya'ya 300 dedi.
<laughs>
Evet, Çakıllı Pınar. Evet, bir de evet bir de bu ismi var.
Burası Çakıllı Pınar.
Çakıllı Pınar.
Tesis de var burada.
Evet, tesis de var. Evet, şu rampayı açınca bu sarı kayaların uzantısında Hazarşah, Süksün, Elbaşı, Ağcalı Düzlüğü'ne ineceğiz. Zamantı Ovası'na ineceğiz diğer bir adıyla. Bir başka adıyla sevgili dostlar Uzun Ok Döleği. Eskiler öyle diyormuş. Uzun Ok Döleği'ne ineceğiz. Ve şu en arkada gördüğünüz o beyaz manzarada Toroslar aslında. Bizim buranın Torosları.
Evet, Toroslar.
Torosları böyle bembeyaz vaziyette. Yüksekliği siz fark edin. Siz anlayın. Ve ondan sonra böyle bir güzellik. Evet, yolumuzda bir trafik yok. Yollar açık.
Yani alternatif yol aslında burası. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir yol. Bizim yolumuz yıllarca doğuya giden bütün araçlar buradan geçtiler. Evet, şimdi o düzlüğe indik. Evet. Solumuza Hazarşah'ı aldık.
Hazarşah'dan geçelim olmazsa.
Nasıl istersen abicim. Solumuza
Hazarşah'dan kestirme yol da var.
Evet, Hazarşah'ı alacağız. Sağımızda Yeni Süksün olacak. Şimdi biz Hazarşah'a mı dönelim diyorsun?
Hazarşah'a döneceğiz. Oradan Karacabey eski adı, şimdiki adı neydi? Topsöğüt müydü? Topsöğüt.
Akçatı mı?
Akçatı.
Akçatı'yı mı geçeceğiz?
Akçatı.
Şimdi Evet, döneceğiz.
oradan da Ağcalı'ya geçeceğiz.
Burada Süksün Gülüce Dağardı diyor. Bu tarafta ondan sonra Hazarşah Akçatı Asmakaya diyor. Evet, biz Hazarşah'a doğru Buradan gidelim bakalım.
buradan gidelim bakalım.
Evet. Memleket manzaralarına devam. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Ağcalı gözüktü.
Senin memleket.
Benim memlekete geldik.
<laughs> Senin memlekete geldik.
Benim memlekete geldik. Evet, aynen öyle. Evet, eskiden Bünyanların yaylalarından biriymiş burası. Yaylaya gide gele gide gele en sonunda yaylada 1840 yılında Bünyan merkezden aileler göçmeye başlamışlar. Aç abicim.
Furkan'ı arayak. Gene buraya mı gidecek acaba? Şuraya bıraktıydım ben.
Evet.
Geçenki tankı buraya bırakmıştık.
Ne yaptınız? İyisiniz?
Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi, çok şükür, sizi gördük daha iyi olduk.
Nasılsın?
Evet sevgili dostlar, şu anda geldik Ağcalı'ya. Memleket toprağına. Şuradan camiden de görebilirsiniz Ağcalı olduğunu. Evet, şimdi beraber indirecekler makineyi.
Şimdi arka tarafa doğru Gençler. Arka tarafa doğru yanaşalım.
Gençler hep arkaya.
Ha, öndeki işi yeter.
Evet, gençler.
Hadi bakalım. Gençler arkaya. Hadi bakalım. Kafa nereye gelecek?
Kafa bu tarafa gelecek, arka bu tarafa, arka bu tarafa. Dön, dön, dön.
O tarafa, o tarafa, o tarafa.
Evet, hep beraber.
Var, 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 var.
Orada sıkıştırın ya var.
Tamam mı?
Tamam. Oraya olduğu gibi yerleşir sonra. Şimdi koydu tam o şekilde yerleştirin.
Ben böyle koyacağım. İşte ya oraya da tamam.
Arkasını keşke o tarafa mı verseydiniz ona?
Yok.
Şimdi bak hele. Arka şu motor kısmı havadar olan yerde olursa elektriğimizi az yakar.
Evet. O zaman şöyle demek.
Tamam mı? Eğer duvardan delik delebilirseniz
Evet, şöyle camimizi de gösterelim.
Kapalı mı bura?
Şey, boşluk var da kapalı ya. Delik gelsin.
Açık ya.
He?
Açık orası.
Delik gelsin.
Bak şöyle koyarsanız bunu arkaya da verirseniz şu motoru boşluğa verirseniz dışarıya.
Dışarıya değil mi?
Tamam mı? Evet.
Mal sahibi orada onlara versin.
Abi anladın mı?
Yok öyle yapamadım.
Tamam,
Şöyle yap. Şöyle
Baba şu kapıyı açacak zaten ya.
Zaten şurayı da açacağım.
Açacağım orayı. Tamam. O zaman şuraya vereceğim mesela.
Ya arka böyle kalacak sonuçta yani.
Bunun şişi mi, pompası mı dedi sonra gelecek dedi. Dur bakayım.
Pompası nerede ya?
Şuraya şuraya. Öyle. Şey, takılacak şey.
Akçatı.
Evet. Akçatı Karacave'ye doğru dönüş yolundayız. Şimdi Karacabey uzak planda görüyoruz.
Bu tarafta Akçatı'dan sonra nere var?
Ağcalı tarafında.
Taçın var, Sığgın var.
İlerisinde.
Ondan sonraki köyler zaten Sığgın'dan sonra köyler Çerkes köylerine gider.
Evet, Çerkes köyleri var.
Çerkes tarafına gider, evet. Orada da güzel yollar yapılmış.
Evet.
Asfalt yollar var. Ermin var bu arada. Şurada.
Evet.
Şu dağın arkasında karşıda. Arası çok güzel buraların ya.
Çok güzel ya, gerçekten.
Bayağı güzel arazisi var.
Atalar işi biliyormuş değil mi abi?
Biliyorlar abi. Arazisi güzel olan yerlere. Farkında mısın bak. Akçatı'da hep rampa olan yerler ev.
Yamaca gelmişler.
Yani bir de o kısım hep kayalık.
Evet.
Kayalık olan yerler tercih etmişler köylerde.
Akıllıca değil mi abi?
Akıllıca tabii.
Bünyanda da işte Gergeme yukarıda aslında.
Evet.
Eski bünyan yukarıda.
Düz araziler, ekim alanı, meyilli olan yerler oturum alanı.
Evet. Bu arada yolda ne var abi? Tilki mi?
Tilki.
Vay kerata vay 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 vay.
Şimdi tatlandı gibi.
Vay kerata vay vay kerata vay vay aman.
Dönmüş de bakıyor ya. Ay.
<laughs> Rengarenk bir şeydi vallahi.
Güzel bir hayvanlar ya bunlar ya. Doğanın dengesi bunlar ya.
Evet.
Vallahi.
Ama tavşanı pek eskiden çok tavşan görürdük bu yollarda. Tavşan artık eskisi gibi göremiyoruz ya. Tavşan nesli mi azalıyor?
Abi bir de toprağa çok uyumlular. Onlar
Uyumlu, bir de üretimi fazla onların.
Göremiyoruz o yüzden. Fark edemiyoruz.
Tavşan çok ürer. Çabuk ürüyor.
Evet, şimdi tam bir tarım toplumu olduğumuz değil mi? Her yerden belli.
Ofisler falan, hep burada çok ofis var.
Ofisler var, depolama alanları var, çiftlikler var.
Burada besi çiftlikleri.
Besi çiftlikleri var. Evet. Dediğiniz gibi zeminde kayalıklar var. Evet, iyi, çok iyi bir şey o kayalıkların olması. Çok çok iyi. Evet. Gerçekten bir yamaca kurulmuş.
Evet. Köy güzel köy ya.
Aynen öyle. Evet. Evet, bir taraftan da elmalıkları var, ağaçlıkları var. Yeşil evet, Yani yeşilliği de uhde olarak içlerinde tutuyorlar yani.
Burada orman bak, şu orman yapmışlar. Burada Aktaşları.
Aktaşların çiftliği. Evet. Evet, tepede bir bayrağımız var. Evet, gayet güzel gözüküyor. Yamaçta. Evet. Karacabey'in girişine bir tak yapılmış.
Evet.
Bir tak, eskiden tak deniyordu bunlara.
Tak.
Evet. Özel günlerde falan da olurdu. Evet, Akçatı Mahallesi'ne güle güle demişler. Herhalde buradan da hoş geldin yazısını, evet, hoş geldin demişler. Ellerine kollarına sağlık. O da gayet güzel olmuş. Şimdi efendim Hazarşah'a doğru yola çıkarken <laughs> Erciyes'le karşı karşıyayız.
Evet, Erciyes burnumuzun dibinde şimdi.
<laughs> Evet, şu anda görür zanneder ki hemen şu dağın arkasında bir yer gibi zanneder.
Zaten Uzaktan en yakın gözüken dağ herhalde Erciyes'tir.
Evet, bu arada yolda Yolda bir tane ibibik gördüm.
yakın gözüküyor. Evet,
hani ibibikler öter ötmez oradayım diyordu ya. <laughs> Evet.
Tamam, baharın geldiğini müjdeliyor onlar işte.
Evet, buradan gerçekten Erciyes Dağı'nda inanılmaz bir manzara var. Yani bilmiyorum kamera tam olarak algılıyor mu? Hemen sağ tarafta Hazarşah Çukur'da. Demek ki
şurada da bir göletimiz var bak.
Şurada da Hazarşah göletimiz var.
Su işleri Orada çok güzel bir gölet var.
DSİ'nin. Evet, çok güzel ama biz su alanını göremedik. Demek ki başka bir açı gerekiyor. Ama bakın Erciyes'i buradan biz çıplak gözle çok net görüyoruz.
Evet.
Evet, bu da çok ilginç bir manzara oldu. Çünkü Erciyes'e neredeyse 50 kilometre ötedeyiz.
Yani.
<laughs> <laughs> Yani aynı Kapadokya'da da böyle o şeyler yapıyor. Ürgüp'e, Avanos'a gittiğinizde Erciyes çok yakınınızdaymış gibi görüntüler verir.
Çok yakın gözüküyor ya.
Evet, evet. Evet, bu tarafta da şöyle gördüğünüz gibi Hazarşah'ı.
Herhalde şey, Gölete giden yol. Araba gidiyor bak.
Şurası değil mi? Evet, evet, şurada gölet yolu. Evet, bu arada yeşermeye başlamış arazi. Evet.
Bahar geliyor artık.
Artık bahar geliyor. Bundan sonraki yağışlar da bu işin tuzu biberi olacak. Evet, Hazarşah. Artık daha yakınız Hazarşah'ta.
Burada benim köyüm.
Öyle mi?
Annem buralı, Hazarşahlı.
<laughs> Annem Hazarşahlı öyle mi? <laughs> Burada yatıyor.
Dedelerimiz burada mezarda yatıyorlar.
Ay ay ay. Allah gani gani rahmet eylesin.
Dayılarımız burada
Nurlar içinde yatsınlar.
yatıyorlar.
Evet, Hazarşah.
Anne memleketi burada, ana vatan.
Anavatan, evet. Anavatan Hazarşah'tan böyle bir yol manzaraları sunalım sizlere. Evet. Kavakları geçiyoruz. Caminin minaresi arka planda gözüküyor.
Şu anda çevre yoldayız biz.
Aslında Hazarşah'ın çevre yolundayız.
İçinden geçmiyoruz. Çevre yoldan gidiyoruz.
Çevre yoldan geçiyoruz. Evet, doğru. Doğru. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bahar gelmiş nihayetinde ama ben bu Erciyes'e çok hayran kaldım. Burada <laughs> müthiş bir manzara çiziyor.
Ya hala gözüküyor.
Müthiş bir manzara çiziyor.
Gözüküyor değil mi Erciyes orada?
Çok güzel. İnşallah kamera da alıyordur yani bu manzarayı. Gözlerimiz çok iyi görüyor ama.
Alır alır, kamera da alır sen.
Evet. İşte tarım memleketi olduğumuzun işaretleri. Her tarafta traktörlerimiz, çiftçilerimiz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet.
Tarım ve hayvancılığın merkezindeyiz. Anadolu Bozkırı böyle güzelliklere sahip. Yani Türkiye'nin buğday deposu, özellikle bizim İç Anadolu'muz. O yüzden tarım da çok çok önemli. Ondan sonra hayvancılık zaten pandemide gördük. Bizim üretmemiz lazım dedirttiler bize.
Evet.
Öyle değil mi abi? Sen de ne güzel abi yapmışsın işte bu süt işleri.
Evet.
Bak memlekete çok büyük bir hizmetin var abi ya. Çok güzel.
Var, evet, var.
Ellerine kollarına sağlık.
Bu civar köylerde hepsinde makinalarımız var bizim.
Ne iyi düşünmüş. Evet.
O makinalarımızla işte süt sağlıyor. İşte arıza falan olduğu zaman telefon açıyorlar.
Evet.
Elimizden geldiği kadar telefondan tarif ediyoruz, yapıyorlar.
Evet.
Yapamadılarında bana getiriyorlar. Orada ben bakımını ben yapıyorum yani.
Karşıda da yine Yeni Süksün.
Karşı Yeni Süksün köyü.
<laughs> Yeni Süksün hemen arkasında da Erciyes var.
Evet, arasında
<laughs> Sanki öyle gözüküyor. Yeni Süksün'ün arkasında da Erciyes var.
halbuki arasında bir sürü köy var. <laughs> Orada Güllüce var, efendim, Ermin var, Dağardı var, efendim.
Evet, değil mi? Ne kadar mesafe var. Evet. Evet ve ana yola.
Orada çok köy var ya.
Ve ana yola tekrar döndük.
Erciyes'te var da çok köy var ya.
Evet. Yine tarım arazileri. Anız mı yakıyorlar hala?
Anız yakmışlar.
<laughs> Aman yarabbim eyvah. <laughs> Bu anızdan bir türlü kurtulamıyoruz maalesef, maalesef, maalesef.